Adıyaman'ın Kahta ilçesinde sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen aynı aileden 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Alınan bilgiye göre olay gece saat 12 sıralarında Kahta ilçesine bağlı Köseler köyünde meydana geldi. Kömür sobasından sızan karbonmonoksit gazından etkilenen Daşcan ailesi mide bulantısı şikayetiyle sağlık görevlilerinden yardım istedi.
Hastaneden ayrılış yapıldı.
Olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından aynı aileden Feride Daşcan, Remziye Daşcan ve Muhammed Şahin Daşcan'ın sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendikleri belirlendi. Daşcan ailesi sağlık görevlileri tarafından ambulanslarla Kahta Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Tedavi altına alınan 3 kişinin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.